Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün oyuncaklarımı topluyorum. Evet, şöyle göstereyim. İlk önce şurayı sileceğim. Ondan sonra oyuncaklarımı toplamaya başlayacağım. Şöyle bayağı tozlanmıştı arkadaşlar. Şurayı da siliyorum. Tamamdır. Şimdi bunları böyle kalsın. Normalde bunu sabitlemek için yol arıyordum. Yani <laughs> o yüzden bu böyle kaldı ama aldırmayın yani. Şimdi oyuncakları yavaş yavaş yerleştirmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, kamerayı sabitleyebildim. Şimdi başlıyorum. Bu kutum var arkadaşlar şöyle. Bunu şimdi açacağım. Açacak mıyım? <laughs> Açmadan koyacağım. Evet. Çünkü daha bir sürü böyle büyük oyuncağım var. Şimdi şunu şöyle yapsam tamam. Şimdi sıradakini gösteriyorum. Sıradaki de şu şekilde bir ev kuaför. Bunu da şöyle koyacağım. Veya şöyle koyacağım. Umarım gözüküyordur. Evet, gözüküyor. Şimdi şöyle miniş arabamı şey yapacağım ama bunun bir parçası fırlamış. Hemen onu takacağım. Gerçi birkaç parçası fırladı. Sonra düzelteceğim. Şöyle koyacağım. Evet, böyle. Sıradakini getiriyorum. Bu miniş için değil, Barbie için. Portatif ev. Şöyle. Şimdi şöyle mahvolmuş bir tane böyle şey var. Gardırop var. Şu rafı yerine koyayım. Ondan sonra şey yapacağım. Evet. Kapatıyorum. Bunu nereye koyayım? Bunu da buraya koyayım şöyle. Gayet güzel oluyor. Bakayım kameramda. Evet. Şimdi oyuncakları dizmeye başlayacağım. Evet, dizmeye başlayacağım.
İlk önce Barbie'me şey yapacağım. Koyacağım. Zaten yani bir tane Barbie'm var. Başka yer kutular da var ama bu kutuyu düzenliyorum şu anda. Bunu ben şuraya koyacağım şöyle. Allah. Eşyaları en son koyacağım. İlk önce minişlerle başlamak istiyorum. Minişin bir tanesini şöyle bu Barbie'nin yanına koyacağım. Diğer bir tanesini de Bahar'ın yanına koyacağım. İki tane böyle köpek minişi Barbie'nin yanına koydum. Arkadaşlar ben bunun yani birazını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda yarısına kadar falan geldim. Bayağı dizdim. Şöyle göstereyim. Allah. Şimdi devam ediyorum.
Bu arada ben de temizlik yapıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, sonunda bitirdim. Şöyle göstereyim. Şöyle kapıdan bakan bir miniş var. Şöyle şurada bir miniş var. Şöyle. Şimdi sıra geldi şuradaki eşyaları toplamaya.
Hiç yokmuş.
Evet arkadaşlar, yaptık, başardık. Gördüğünüz üzere temizlikteyiz ama hazır mısınız? 3, 2, 1. Dırırırın. Rın. Göstereyim mi? Göstereyim mi Alper?
Göster.
Dırın dırın. Evet. <laughs> Arkadaşlar her yere minişleri dizdim biliyorsunuz. Ve buraya minişlerin veya Barbie'lerin falan eşyalarını koydum. Buraya ek olarak 3 tane Barbie daha koydum. Burada böyle miniş olmayan karakterleri falan koydum. Başardım yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, videoları atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. <laughs> Selam.
Selam.
Güle güle deseydin. Dın dın dın.
Güle güle.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Balkona. Nefes alacağım.
Nefes alacak.
Evet arkadaşlar, Alper'in beşiğinin son durumu.
Seni hak ettin çalışma makarnası. <laughs> Hak ettin sen çalışma makas Masası.
Masası.
Ateşin yüksekmiş.
<laughs>
Ana 30 lira. Binmiş bin bin. Kaçın bin.
Allah, yangın çıkacak. Kaç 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 kaç.